Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ilk kutu açma ve inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere AliExpress'ten satın aldığımız EKEN H9 aksiyon kamerasının kutu açılımı ve beraberinde incelemesini yapacağız. Öncelikle gümrükten geçmesi için işte kameramızın dolar fiyatını 19 dolar yazmışlar. Ama normalde biz 35-37 dolara falan almıştık. O zaman dolar 3.70 falandı. 140 TL'ye aldık kamerayı. Yani böyle güzel bir paketleme yapmışlar. Yani hiçbir yerinde ezik, yani ezilme falan olmamış. Yani sağlam bir şekilde gelmiş. Zaten PTT aracılığıyla geldi. Yani içinde o asma aparatı falan var herhalde. Hani kafamıza şey yaptığımız. Yusuf kardeşim bıçağı verir misin? Evet, yavaştan şöyle kenarlardan açalım. Abi yani güzel bir paketleme yapmışlar. Şöyle. Şöyle kenarları keselim. Gördüğünüz üzere meyve bıçağımız var. Öğrenci evi. Malum. Şöyle. Şöyle açalım. Şunu al kardeşim. Şöyle bir bez çıktı.
Eyvallah kardeşim.
Bunu at.
Evet, tamam kardeşim.
Evet, şöyle bakalım. Gayet güzel bir şekilde gelmiş. Şurada bir şey var. Alttan şöyle açalım. Kameranın kendisi sağlam gelmiş gerçekten. Şöyle bakalım arkadaşlar. Böyle iki parça şekilde koymuşlar kutuya. İlk önce şu herhalde ıvır zıvır kutusu bu. Ondan başlayalım. Aynen öyle. Şöyle bir sürü aparat gelmiş. Aynen öyle. Şu ne? Dandik bir şey. Şöyle bakalım yalandan. Kullanma kılavuzu gibi gösteriyorlar. <clears throat> Kaskın üzerine. Neyse, bunu da at gitsin şöyle. Bu ne? Bunu da at. Ha, şöyle bir bez çıktı arkadaşlar içinden. Silmek için. Bu su altı kapağı. Gördüğünüz üzere. Gayet güzel. Şöyle koyalım.
Bunlar da yapışkan, aynen öyle yapışkan tutucu. Şöyle. Bu da bunun ne işe yaradığını daha henüz şey yapamadık. Kafa bandı. Tahminen. Yok, kafa bandı. Aynen. Şöyle. Adaptörü. Biraz dandik gibi geldi ama bakacağız onlara. Her neyse, o kamerayı da kırıyorduk az daha. Böyle kameranın kutusunu açalım. USB adaptörü. Evet. Boş paket. Al kardeşim. Kırdın kırdın. Evet. Kameramız böyle gelmiş. Gayet güzel bir şekilde. Yani tavsiye ediyorum yani böyle internetten alışveriş yapmayı. Hani gayet hiçbir sıkıntısız bir şekilde geldi. Zaten PTT aracılığıyla geliyor. Hani evde yoksanız bile onlar şey yapıyor. Bayiye bırakıyor yani. Siz gidip alabiliyorsunuz. Ondan sonra onlar da tekrardan getirebiliyor. Böyle bir sürü ıvır zıvır malzemesi geldi. Hani onları şu an şey yapamayız da bunlar tutucuları. Aynen. Biz de ilk defa aldık. İlk defa kullanacağız inşallah. Şöyle adaptörü, ıvır zıvır bir sürü malzemesi geldi. Yani çok işe yarayacak bir şey. Kamera, çok amaçlı kamera. Ya şu kafa bandı biraz dandik gibi geldi ama şöyle biraz daha güzel olabilir. Bu ne abi ya? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için like tuşuna ve abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyoruz.